30'dan para atarım.
Şimdi biz ortak mı olacağız?
Evet. Valla şu 4 SP 40 versen yemin ederim Allah çarpsın hiçbir şey yapmayacağım. Yemin ederim. Adamsın lan. Yemin ederim ilk defa bana güvenen adam gibi biri oldu.
Al kanka. Kanka şu kazma da sende kalsın. Sonra kazma bile dızlandı oluyor çünkü.
Ya yok oğlum, deli misin?
Mutlu oldun mu? Hadi şimdi lobi çek.
Ya yok oğlum, deli misin sen? Vallahi yemin ederim bir şey yapmayacağım. Adamsın vallahi, ilk defa bana güvenen biri oldu.
Tamam ver koyayım SP'leri o zaman.
Tamam vereceğim de. Şimdi ben sana kaç SP vereceğim? 50 tane. 5 SP güvendim.
SP vermene gerek yok kanka. Sadece ortağım olarak yanımda ol yeter.
Adamsın lan. 5 SP mi güveniyorsun bana?
Yani daha ne güveneyim kanka.
Vallahi bilmiyorum.
Şu an ne bekliyorum biliyor musun? Lobi çekmeni.
Bak yemin ederim aklından öyle bir şey geçiyorsa en adi şerefsizim.
Tamam kanka o zaman ver koyayım, ben set basacağım da.
Bana de 5'ten fazla bana de ki ben sana max 5'ten fazla şu kadar güvenirim, daha da atmam de.
Ney?
Ben sana şu kadar güvenirim, daha da atmam de. 5 guard kanka. 5 guard ya. 100 param var artı olarak 20 emlik yapamam. Yemin ederim bir şey atmam. Getiririm de sıkıntı.
Yani ne diyorum ben seni anlamıyorum, yavaş konuş ya.
Yani kanka diyorum 5 SP'den fazla bana ne güvenebilirsin diyorum.
Lan daha ne güveneyim be.
Ya kanka işte sen yani sen şey yap.
Daha bir şey güvenemem kanka. Sen ne güvenirsin, sen kanıtla.
Kanka bak ben sana güvenirim ya vallahi bir tane SP.
Tamam ben sana güvenemem.
5'ten fazla şu an ne verebilirsin bana?
Hiçbir şey.
Bak vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Al biftek.
<laughs> Vallahi bir şey yapmayacağım kanka.
Kanka daha güvenmem.
Bak vallahi lan yemin ederim bir şey yapmayacağım.
Oğlum bir şey yapacağından mı güvenmem bu kadar.
Vallahi gel.
Soruyorsun, güvenmeyeceğim.
Ya kanka ben tepe falan getireceğim, şey yapacağım, ortak olacağız. Vallahi takılacağız. Depomu falan taşıyacağım oraya. Vallahi bak. Söz veriyorum sana. Kur'an bak.
Varix.
Kur'an çarpsın bak.
Kanka 5 guardım verir misin?
Kur'an. Vereceğim kanka bak.
Şu an istiyorum kanka.
Güveni boşa çıkarmayacağım. Kanka hadi ya vallahi yapmayacağım ya. Gel şuraya önüme gel önüme. Gel kanka önüme.
Kanka kesiyorum, 3 saniyen var.
Önde bekle.
3 2.
Lobi mi çekeyim ne yapayım? Tamam al. Al. Ece lan dur chest'inde.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun ya? Kes kanka kes.
Thanks baby.
Önemli değil, ben teşekkür ediyorum bana video çıkardığın için.
Rica ederim.
Bir saattir.
Varsa böyle enayiler bana Discord'dan ulaşabilir.
Tamam kanka. Bir saattir düşünüyorum kanka, nasıl video çeksem nasıl video çeksem, hayat kurtardın.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uharix'in annesini meyve tabağı yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve bay bay. Şimdi anlat.
Biz işte bayağı bir şey yapmıştık. Nasıl diyeyim yani? Dolandırmıştım aynı senin olduğu gibi. Sonra dedi işte Discord'a gel, önemli değil, konuşalım falan. Böyle bayağı bir sohbet ettik. Ortak aldı beni, dolandırdı. Ben onu ortak aldım, dolandırdım. O beni aldı, dolandırdı. Yani biz onu 50'den fazla birbirimizi dolandırdık. Tamam mı?
Maşallah.
Şu an 3,5 sene oldu. Hala da hatta daha demin onların sesindeydim. Hala da oynuyoruz. Tabii o artık o dolandırma işlerini bıraktık artık yani, anladık, olgunlaştık yani şimdi. Tamam bir hayır hayır yok, hayır yok, ben milleti zaten yapmıştım ama nasıl diyeyim, ben Ekrem'i bir daha yapmadım yani.
Bu mu olgunlaşmış halin Uharix?
Birbirimize yapmadık bir daha.
Ya sen benim lapisle kitaplarıma ne yaptın?
Sonra işte
Ben spam çekip bir de onları mı alacağım?
kanka valla valla bak elması falan şey yapmadım ama Lapis'e kitabım bendeymiş valla sonradan gördüm.
Kanka lapisle kitabı Avrasya'ya getir. Kitaplıklar senden benden pahalı. Tamam, anlatmaya devam et.
Dur sana da hediye. Sonra işte dediğim gibi böyle bayağı konuşuyoruz hala. Daha demin yüzden para attım. Vallahi çalmadı, geri verdi. Full yani böyle ilk ben onu tokatlamıştım, sonra ben hala da konuşuyoruz arkadaşlarım.
Yani bilmiyorum.
Sen şu an ortak alsan ne vallahi tekrardan yemin ederim şey yapmam. Çok ciddiyim.
Kanka şu an seni ortak
Nasıl yani?
bu kadar yani. Sana başka hiçbir şey vermem. Bir güvendirmen lazım kendini. Bir de ben şimdi LOL geçeceğim. Kanka beni keseceksen sadece bifteyi al, kesme, level var ya.
Ha, yok yok
Hiçbir şey yok üzerimde.
yok. Vallahi bir şey diyeceğim ha.
Bir de onunla uğraştırma şimdi. LOL geçeceğim kanka.